Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Sizlere bugün de en güzelin selamıyla, en güzel selamla selamlıyorum. Allah'ın, Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti, merhameti üzerinize olsun, üzerimize olsun inşallah. Nasılsınız arkadaşlar? Önce mutfağıma hoş geldiniz diyorum. Evime, mutfağıma. Ee, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Belki bıktınız, belki bu da ne diyor diye kızıyorsunuz ama yine söyleyeceğim. Maske, mesafe, temizlik kurallarına uyarak inşallah korona, kovid on dokuz mikrobuna, mikrobunun size bulaşmasına izin vermemişsinizdir. Ve gerekmedikçe dışarı çıkmayarak. Ve bu sıkıntılı günlerde farklı uğraşlar bularak, Yüce Allah'a sığınarak bekliyoruz. Sonu güzel olacak inşallah. Arkadaşlar, bugün sizlere Erzurum'un, e, farklı bir köftesinin tarifini vereceğim. Kuru köfte. Evet. Kuru köfte eskiden, eskiden pikniklere gidilirdi. Pikniklere bütün mahalle giderdik arkadaşlar. Yani çok önceleri ben çocuktum, hatırlıyorum. Üstü açık kamyon tutardık bütün mahalleye. Ee, sabahın beşinde binerdik. Erzurum'un çeşitli piknik yerleri vardı. E, işte Boğaz, işte Serçeme Deresi, işte Hasankale. Hasankale'de kaplıcalar da vardı. Çok zevkli piknikler olurdu. Bazen üstü açıkta, bazen de banliyö treniyle giderdik. Ne güzel günlerdi. Evet. O zaman pikniklere, o zaman nedense pek mangal yakma alışkanlığı yoktu. Evlerde hazırlanırdı akşamdan keteler, helvalar, patatesler, yumurtalar haşlanır. Ve arkadaşlar kuru köfte, zeytinyağlı dolma hazırlanır. Hem kahvaltı ederdik orada, hem öğlen yemeğini yerdik, bir de ikindi çayı içerdik. Kaplıcalara da girerdik. Akşam da toplanır, dönerdik. İşte o kuru köfteyi o zaman bir de ağır misafir gelince de kuru köfte yapılırdı. Ramazanlarda kuru köfte. Annem çok yapardı kuru köfteyi. Erzurum soğuk bir memleket olduğu için genellikle et ağırlıklı. Et, süt, peynir, tereyağı ağırlıklı beslenirdik. Evet. Kuru köfte için arkadaşlar bugün az yapacağım tabii. üç yüz üç yüz elli gram. Ben size hemen görebileceğiniz bir mesafe ayarlayayım. Evet. üç yüz üç yüz elli gram kıymam var. Yani yağlı değil. Genellikle köftelere yağlı kıyma konulur ama bu yağda kızaracağı için Az yağ, çok az yağlı. Yani çok da yani kuru olmaması için çok az yağlı. Burada ne var? Burada da ıslatılmış ek, bayat ekmeğim var. Islatırız suyla veya sütle ıslatılabilir. Islatıyoruz çünkü içine yumuşak olması için. Böyle bir miktar, miktarını yani çok fazla katmayız. Şu göstereceğim miktarda iyice sıkarak. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Evet. Sizlere e, Nardoğan Bayramı'ndan söz etmiştim geçen videomda. Zaten onunla alakalı bir de yeni yıl yaklaşıyor. Miladi yeni yıl. Bir de Ayaz Ata'dan söz etmiştim. Evet arkadaşlar, ekmeğimizi koyduk. Çok ince kıyılmış şu miktarda. Siz miktarlarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Maydanozum var. Evet, soğanım elbette ki var. Soğan her köfteye çok yakışır. Şöyle rendeledim. Sizleri yani ben uzun uzun videolarla sıkmamak için daha önceden bu tür hazırlıkları yapıyorum arkadaşlar. Hem sizleri sıkmamak için hem de evet rendelemeyi hepimiz biliyoruz. Şöyle rendeledim ve suyunu sıktım. Ellerimizi yıkayalım. Şöyle arkadaşlar. Yumurtayı almayı unutmuşuz tabii ki oraya koymayı. Bir tane de yumurtamız var, şöyle kırıyoruz. Evet. Şöyle. Şöyle yapın. Şunu müsaadenizle şuraya koyuyorum. Bir miktar tuz. Tuzunu çok koymayalım çünkü ekmek içi koyduk ve içi ve dışını. Ekmeğin içi ve dışı suyla ıslattığımız için bir de bolca karabiber. Başka bir malzemesi yok bunun arkadaşlar. Evet, güzelce yoğuruyoruz şimdi biz bunu. Yağımı da hazırladım. Altını da yakayım. Şöyle o yavaşça ısınsın. Evet. Evet arkadaşlar, kuru köfte inşallah tam olarak görüyorsunuzdur. Ekmek içimizi suyla veya sütle olsa daha güzel olur. Islattık. Güzelce arkadaşlar maydanoz kıydık içine bir miktar. Ee, bir, bir yumurta kırdık. Tuz, karabiber. Bütün malzememiz bu. Ve güzel iki kere çekilmiş az yağlı kıyma. Evet. Malzememiz bu arkadaşlar. Yapılışının özelliği var. Yapılışının ne özelliği var diyeceksiniz. Burada yapılışında püf noktası var.
Şöyle koyalım şunları da. Evet. Şöyle arkadaşlar. Kuru köfte uzun uzun köfteler olur. Kuru köfte uzun uzun olur. Şöyle, şöyle. Evet. Çok çok kalın değil, çok ince de değil. Ama uzun uzun, uzun ve yuvarlak köfteler. Kuru köftemizin özelliği bu, yapılışı bu. Şu, şu şekilde. Uzun ve yuvarlak köfteler. Benim Onur'um çok sever, küçük oğlum bunu. Yaptık zaman zaman ama şimdi artık yanmaz tavalar. Eskiden yanmaz tava mı vardı? Yoktu. Köfteler hep böyle yağda kızarırdı. Şimdi yanmaz tavalar çıktı, ızgaralar çıktı. Artık bu tür köfteleri yapmıyoruz. Evet, evet, yılbaşı geliyor. Noel Baba, Hristiyan inancına göre Noel Baba. Bizim inancımıza göre de arkadaşlar, biz inanç değil de tabii ki inanç değil, folklorik, kültürel bir mitoloji. Ayaz Atamız var. Ayaz Ata geçen e, videomda size anlattığım Nur Doğan Bayramı ile ilgili, yani Güneş Doğan, Türkler yirmi iki Aralık'ı e, güneşin zaferi, güneşin doğuşunun zaferi olarak kutlarlardı. Bu arada da insanlar, Türkler, söz etmiştim, akçaçam ağacının altında hediyeler koyarlardı. O zamanki inanışa göre Tanrı'ya hediyeler. Hediyeler bırakırlardı ve e, o bölgenin en bilge ve yaşlı kişisi en güzel elbiselerini giyerdi. Bu e, törenler yapılırdı. Bu törenlere bu bilge kişi liderlik ederdi. İşte bu bilge kişiye Ayaz Ata, bir birçok işte Kırgızlarda farklı, şeylerde farklı ama genel adıyla Ayaz Ata. Ta milattan önce, bakın hiç kimsede yok. Ne Noel Baba var, ne Ruslardaki o soğuk dedesi var onların. O var, şimdi adını unuttum. Bizim Ayaz Atamız var. Ayaz Ata'ya bir de yaşlı olduğu için, en yaşlı kişi olduğu için genç bir kız kendi torunu ya da torunu yoksa oradaki gençlerden bir kız yardım için eşlik edermiş. Ayaz Ata'nın ihtiyacı olanlara hediyeler bıraktığına ve insanları mutlu ettiğine inanılırdı. Evet, bu da yılbaşı, yeni yıl, e, e, ne diyeyim artık, e, geleneklerinden, gelenek görenek diyelim. Hanımlar e, da güzel giyinirlerdi. O akçaçam ağacının altında güzelce eğlenirlerdi. Şarkılar söylerlerdi kopuz eşliğinde. Böylece yeni doğan yılı Yeni gelen yılın kutlamasını yapmış olurlardı arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle çevireyim ve size göstermeye çalışayım. Yağımı hazırlamıştım zaten. Şu şekilde köftelerimiz kızarıyor. Evet, kuru köfte Erzurum'un ünlü kuru köftesi çok güzel olur sevgili arkadaşlar. Ve öyle mesela ızgara köfteler hemen yenilmek zorunda değil. Bir gün sonraya da kalsa lezzetinden hiçbir şey kaybetmez. Yani her zaman dolaplarımızda kuru köfteler olurdu. Buyurun. Evet. Bu kadar güzel. Yani eskiden pikniklerimizin görkü diyelim artık Erzurum'un. Diğer yörelerde de vardır mutlaka. Şu şekilde size ben birazını kızartayım. Göstereyim arkadaşlar. Evet. Ayaz atamız da öyle bir şey. Biz İnşallah bereketli olsun diyelim. İçinden ben alışmışım sessiz Bismillah diyorum. Yani sakın Bismillah demeden başladığımı zannetmeyin. Hiçbir işe Bismillahsız başlamamaya gayret ediyoruz. Bereketli, lezzetli olsun. Hepinizin pişirdikleri, taşırdıkları huzurla, sağlıkla yenilsin inşallah arkadaşlar. Evet. Umarım gösterebiliyorumdur. Böyle şu şekilde biraz da kaldırmak istiyorum. Lezzetine. Evet. Şöyle kızarıyor. Bildiğiniz gibi nefis bir koku yayılıyor. Keşke birlikte olsaydık da yeseydik. Evet, Erzurum kuru köftesini yapıyorum arkadaşlar. Malzemelerini saydım. Böyle güzelce kızarıncaya kadar. Güzelce kızarıncaya kadar şöyle kızartıyoruz. Evet. Ayaz atamızın da hikayesi o şekilde. Ee, yani e, e, Türklerin de milattan önce, tam Müslümanlığı kabul etmeden önce ritüelleri vardı. Hatta o akçaçam ağacına hanımlar e, hayat ağacı motifleriyle süslü kumaşlar bağlarlardı. O gelenek sonradan Evliyaların bulunduğu yerlere bağlama. Onun bir şeyi yok aslında, bağlamanın bir şeyi yok ama işte insanların folklorik gelenekler bunlar, mitoloji. Yoksa öyle olsun, böyle olsun, öylesi güzeldi, böylesi iyi, o iyi, bu kötü diye herhangi bir şeyimiz yok elbette ki. Eleştirimiz yok. Yeni bir yıl geliyor arkadaşlar. Hepinize yine tekrar ediyorum. Çok sağlıklı, çok mutlu yıllar diliyorum. Bugün arkadaşım sevgili Ayşegül'ümle görüştüm. Kendisi profesör. Herkes aşı olmalıdır diyor. Tabii ki olacağız. Aşıyı olun diyor. Ee, ve inşallah aşının çok faydası olacağını, bu pandemiden kurtulacağımıza sevgili canım Ayşegül'üm Allah'a emanet olsun. O da inanıyor. Evet, aşılarımız inşallah geliyor. Aşılarımızda olacağız. Yine dediğim gibi her şekilde maske, mesafe, temizlik kurallarına uyarak sevgili arkadaşlar bu mikrobu kendimize bulaştırmamaya çalışacağız. Evet, kuru köftelerimiz bunlar. Güzel bir servis tabağına alalım. Şöyle ben hazırladım. Seviyorum böyle, böyle güzellikleri çok seviyorum. Şöyle koyalım. Bugün kendime yeşil çay yaptım. Yeşil çaya eşimi de alıştırdım. Sabah çayından sonra, öğlen, öğleden sonraları, öğlenden sonra bir kahvemiz var. Bir Türk kahvesi içiyoruz. Biz de böyle bir pandemide evdeyiz. Bir ritüel yaptık. <laughs> Ritüelimiz oluştu yani daha doğrusu. Ondan sonra da e, o limon atıyor. Ben limon midem nedeniyle tüketemediğim için e, portakal veya mandalina kabuklarıyla yaptığım yeşil çayı içiyorum. Evet, yeşil çayım da burada. Bunları İnşallah hep birlikte götürebilirim. Şu yeşil çayımı da bir götüreyim ben oraya bunu. Orada doldururum. Evet arkadaşlar. Evet, şöyle. Ee, kusura bakmayın bu görüntüler için. Ama bu bir video çekimi. Keşke burada olsanız da hep birlikte yiyebilsek. Şöyle bir görünümü bu. Buyurun. Erzurum'un ünlü kuru köftesi.
Yiyenlere şifa olsun, afiyet olsun. İnşallah. İnşallah bu. Evet, kendime yeşil çay demlemiştim. Onu söylüyordum. Evet, dibine ne koymuşum bardağın? Portakal ve mandalina kabuklarını ben atmam. Çay demlerken çaylarıma da atarım. Pasta, e, pastalarında aroma için içlerine koyarım arkadaşlar. Evet. Böyle hem çayımızı içelim hem videomuzu da sohbetle sonlandıralım. Evet. Sevgili arkadaşlar, kanalıma abone olun. Abone olmayı unutmayın. Ee, ben e, sizleri görmesem de gerçekten sizler sanki karşımdasınız, yanımdasınız gibi düşünüyorum. Ee, yani öyle konuşuyorum. Ee, yani bildiğim şeyler, ben sadece yemek tarifi değil, sohbet etmekten de hoşlanıyorum. Bugün Ayaz Ata'dan söz ettik. Ayaz Ata, Noel, her neyse yeni yıl geliyor. Yeni yıl bütün insanlığa dua edelim, güzellikler getirsin. Ülkemize ve bütün dünyaya. Bütün dünya bir gö- göz, gözle görülmeyen bir mikrobun pençesinde kıvranıyor. İnsanlar hayatlarını kaybediyorlar. Ölenlere tekrar rahmet diliyorum. Kalanlara, kalanlara, dışarıda çalışmak zorunda olmayanlara ben lütfen tekrar rica ediyorum. Maske, mesafe, temizlik kurallarına uyarak arkadaşlar. Gerekmiyorsa dışarı çıkmayarak bu mikrobu birlikte yenelim. O güçlü değil, biz güçlüyüz. Yüce Allah muhakkak yardım edecektir. Gün doğmadan neler doğar. İnşallah bahara kadar güzel eski e, normallerimize döner ve sevdiklerimize sarılırız. Eğer başka bir video çekemezsem yılbaşından önce hepinize hayırlı yıllar diliyorum inşallah. Bu yıl size hayırlar, neşe, mutluluk, sağlık getirsin. Cümle ümmeti Muhammed'e ve bütün insanlığa, Allah'ın bütün kullarına ve bizlere inşallah. Allah'ım hepinize iyilikler, güzellikler getirsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve bana abone olun diyorum. Selma teyzeye abone olun. Daha farklı tariflerim de var. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Çayımı da içeceğim. <laughs> Kapattıktan sonra içerim artık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olun.